Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, güzel bir pazar akşamından hepinize sevgiler, selamlar olsun diyorum. Bugün sizlerle ikinci videom, sabah paylaştığım kahve yorumunu zamansız zamana niyetlendiğim için gönül rahatlığıyla denk geldiğiniz zaman izleyebilirsiniz. Niyetiniz niyetimdir. Abonelere özel niyetliyimdir, bilginiz olsun. Bundan sonraki videomun da 23.00'da gece bakımı olduğunu sizlere hatırlatmak isterim. Bunların birer genel bakım olduğunu, size uymayan, hikayenize uymayanları asla kabul etmemeniz gerektiğini hatırlatırım. Bununla birlikte bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen can dostlarım 0534 062 53 00 numaralı telefondan, WhatsApp hattından bilgi alabilirsiniz. Birebir sorularınıza güzel bir cevap olacak. Şimdi harf seçerek başlamak istiyorum. Bu arada siz de niyetlerinizi, dileklerinizi gönderirseniz pozitif enerjilerle güzel bir bakım olacak. İlk harfim Adana'nın A'sı. İkinci harfim Rize'nin R'si. Üçüncü harfim Yozgat'ın Y'si. Dördüncü harfim Diyarbakır'ın D'si. Beşinci harfim Trabzon'un T'si. Son harfim Lüleburgaz'ın L'si. Harflerle uyumlananları aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin adında, soyadında bu ve buna benzer harfler varsa aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Ben kolektifin en yüksek hayrına olsun ve niyetlerinize, dileklerinize uysun diyerek bu akşamki, bu pazar akşamınki bakımımı sizlerle paylaşmak istiyorum can dostlarım. Süper. Süper olan şu ki gönül işleriyle ilgili aklımdaki kişi, kalbimdeki kişiyle alakalı güzel bir gelişme var. Özellikle ikili ilişki için niyetlenen ve ikili ilişkilerle ilgili güzellikler bekleyen can dostlarım. Güzel bir detay, güzel bir farkındalık var. Ama gönül işleriyle alakalı bir sırda olduğunu, bu sırrın ortaya çıktığını ama hala sırrın içinde de sır, yani ortaya çıkan detayların içinde de detay olduğunu sizle paylaşmak isterim. Seni korkutan bazı durumlar, senin üzülmene, sıkılmana, ikili ilişkiyle ilgili bazı detaylar olduğunu da görmekteyim. Canım benim, bir kişiyle çok fazla gönül kırıklığı, çok fazla küslük yaşandığını görmekteyim. Evet, niyetin bu kişiyle barışmak, bu kişiyle el sıkışmak, barışmak olabilir ama bunun henüz detayı ortaya çıkmadığını, seni üzse de bu niyetle de girsen henüz önünde engeller, henüz vadesi gelmediğini sana söylemek isterim. Canım benim, sadece gönül işi değil, hayatının bazı alanlarında sıkıntı çektiğin gibi gönül işi haricinde maddiyatla alakalı büyük sıkıntıları olan gönül dostlarımı görmekteyim. Sanki bu sadece senin sıkıntın değil, aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin, sevdiğin kişinin de sıkıntısı maddiyatla alakalı olabilir. Ama sen teklif etsen de maddiyat, para onun kabul etmeyeceğini bilmeni isterim. Bu kişinin bu konuda maddiyatla, parayla alakalı bir sıkıntısı olduğunu ve hiçbir şekilde yardım kabul etmediğini, gururu ön plana çıktığını ve bu gurur yüzünden de kabul etmediği detayların ikili ilişkide olumsuzluk, huzursuzluk da getirdiğini görmekteyim can dostum. Nasıl yaparsın, nasıl edersin, bu senin hikayene kalmış ama bil ki yardım olmazsa, yardım almazsa ikili ilişkide para, maddiyat olayı toparlanmazsa bu ilişkinin toparlanması, olumlu yönde düzelmesi çok zor çıkmış.
Ama bununla birlikte bu ilişkide bir at nalı çıkmış. Yani şanslı bir döneme giriyorsun. Hem de acayip şanslı bir dönem diyebilirim. Çünkü hem aşk hayatında hem iş hayatında hem de paranın getirdiği sıkıntılarla alakalı güzel gelişmeler var. Tabii ki senin hikayene uyanı kabul etmelisin ama şu detayı da sunmak isterim. Hem iş, hem aşk, hem parasal yönden güzel gelişmeler olacak. Önümüzdeki hafta, yani yarından itibaren oldukça sosyalleşeceğin bir ortama girmen olası. Ve sosyalleştiğinde de görüştüğün kişiler, birlikte konuştuğun kişilerden alacağın haberler, bulunacağın ortamdaki detaylar senin hayatına renk ve müjdeler getirecek. Can dostum, geçmişte takıldığın bazı konular var. Bu geçmişte takıldığın konularda daha fazla düşünmeli ve zaman kaybetmeden bir an önce bunları toparlamalısın. Özellikle haksızlığa uğradığın bir konu varsa bu kişinin de haksızlık ettiğinin, sana haksızlık ettiğinin farkına varacağını ve senden de özür dileyeceğini görmekteyim. Haksızlık yaşadığın bir konu varsa bu konuda da karşı tarafın haksızlığı anlaması ve senden özür dilemesi de adeta yüreğine su serpeceğini sana söyleyebilirim. Bir haberim var. Gelecek haber devlet dairesinden ya da bir yüksek makamdan olabilir. Yani üst düzey bir devlet görevlisinden demek doğru olur açıkçası. Bu haber önemli. Zaten senin için daha da bir önemli olduğunu görmekteyim. Bu haber senin için önemli çünkü hayatında yoluna koymak istediğin, yoluna girmesini istediğin birçok şey var. Bu haber bunun kanıtı.
Özellikle maddi anlamda seni bekleyen güzel gelişmelerin olduğunu söyleyebilirim. Maddi anlamda seni bekleyen güzel gelişmeleri aldım, kabul ettim dediğinde senin için güzellikler var. Aslında güzelliklerinden de öte maddi anlamda beklentilerinin üzerinde bir gelir var. Hayatında beklediğin önemli detaylardan farklı, farklı kapıların açılması, düşündüğünden daha güzel imkanlar, hepsinden önemlisi de düşündüğünden, beklediğinden daha kısa zaman içinde mümkün olacağını söylemek isterim. Sana doğru gelen bir insan var. Bu insanın hayatına girmesiyle pek çok şeyin olumlu şekilde değiştiğini söyleyebilirim. Ve bu insan yüklü bir parayla geliyor. Bu insan maddi anlamda güçlü birisi. Bu kişinin sana desteği çok büyük olacak. Ve hepsinden önemlisi de senle birlikte paylaşmak istediği şeyler olduğunu da söyleyebilirim can dostum. Öyle ki beklentilerine bu para sayesinde inşallah cevapta bulacaksın. Bu paranın hayatına girmesi bolluk, bereketi, şansı, kısmeti, elde ettiğin, etmek istediğin şeyleri de birer birer inşallah önüne serecek can dostum. Tehlike arz ettiğini, tehlike içerdiğini düşündüğün bir dönemden geçiyor olabilirsin. Bu durumda sana oldukça tedirginlik yaratmış. Çünkü tehlikeli olduğunu düşünüyorsun. Aslında çok da haksız olduğunu söyleyemem. Evet, tehlikeliymiş ama sadece o dönem için geçerli. Yani artık tedirgin olmadığını, tehlike arz etmediğini ve senin içinde aksine güzellikler, olumlu gelişmeler olduğu müjdesini verebilirim.
Kendin için bir şeyler yapma zamanı. Yapamıyorum diyorsan sadece istemen yeterli. Şu andaki hayat şartlarından farklı dengeler gelişiyor. Sen çevrendeki herkesi çok düşünmüş, herkesin iyiliğini istemiş ama ne yaptıysan kimseye yaranamadığını ve özellikle o günlerden kalan sıkıntıların olduğunu, artık kendine değer vermen gerektiğini söyleyebilirim. Biraz ara verip dinlenmelisin. Ara verirsen, dinlenirsen her şeyin daha güzel ilerleyeceğini, olacağını, hatta ilerleyen günlerin senin için cennet havasında olacağını müjdeleyebilirim. Bu akşam bir dilek, bir isteğin varsa bunu benim bakımımda dilediysen, hatta dilemediysen şimdi dileyebilirsin. Çünkü bunun gerçekleşeceğine şahit olacaksın. Benim bakımım başarı ve şansın senden yana olduğunu söylediği için haydi niyetleri, dilekleri yorumlara sabitleyip niyetime dahil olmaya acele edin. Sen başkalarının dertleriyle uğraşırken, başkalarının iyiliğini düşünürken kendi hayatında dengeyi, uyumu kaçırdığını ama endişelerin de olduğunu, çünkü dengeyi kaybettiğinin farkında olduğunu görmekteyim. Ama endişelerini etrafında konuşabileceğin kişiler de olduğunu, bunu bir kez ortaya koyduğunda sana yardımcı olacak insanların da olduğunu görmekteyim can dostum. Geçmişte bir savaş verilmiş, bir mücadele verilmiş ve Kazanan taraf sen olmadığın için bir uzaklaşma ve geçmişte verilen bu savaşın dengeyi bozduğunu görmekteyim. Aslında büyük mücadelede verilmiş diyebilirim. Bu mücadeledeki yenmek, yenilmek mevzu bahis değil. Önemli olan ikili ilişkide bozulan denge. Ve iki tarafında artık mücadeleyi bıraktığını ve ayrılığı seçtiğini görmekteyim. Bu konuda çok yakın zamanda, çok yakın vadede pozitif günlerin yaklaştığını ve olumlu gelişmeleri görmekteyim. Özellikle hayatına girecek kişi, yeni kişi de olsa, eski kişi de olsa hayatına hem başarı hem de huzur getireceğini ve bu kişinin de aslında yeni kişi de olsa seni tanıyan bir kişi olduğu detayını, senin hayatındaki amaçlarını, hedeflerini, önemlilerini bildiğini hatırlatmak isterim. İşte bildiği için geçmişte yapılan hataların, emeklerin yeniden gündeme geldiğini söyleyebilirim. Kısacası sadece aşk hayatında demek doğru olmaz ama hayatının genelinde bir ferahlık etkisi yaşanabilir. Bu maddiyatla alakalıysa maddi olarak başarı elde edebilirsin. Hatta kendine yeni başarılı maddiyat, maddi imkanlar yaratabilirsin. Eğer beklentin sosyal hayatındaysa sosyal hayatın hareketlenebilir. Bu konuda yıldızın yükseliyor. Eğer niyetin ailenle alakalıysa benim niyetime girirken ailenle ilgili niyetlendiysen aile bireyleri hakkında sevindirici gelişmeler yaşayabilirsin. Yani bu bakımda öz olan şu ki kendini rahat ifade edeceğin, işlerini daha güzel yoluna koyabileceğin bir döneme giriş yapıyorsun. Ve bu çok kısa sürede olacak, sana düşen tadını çıkarmak.
Ama bununla beraber benim bakımım bunca müjdeyi verirken bir şanssızlıktan da bahsediyor. Bu yeni bir şanssızlık olabilir. Şanssız bir döneme tekrar da girebileceğini ve bu konuda da seni uyarmam gerektiğini hatırlatıyor. Özellikle sosyal ilişkilerde üçüncü kişilerin, ikili ilişkilerde üçüncü kişilerin dahil olacağı dedikodular, hatta entrikalar içinde kendini bulabilirsin. Özellikle bu konuda sıkıntı yaşamak istemiyorsan kendini gizli kapaklı işlerden ve rekabet halinde olduğun kişilerden koruman gerektiğini de söylüyor. Özellikle bu yüzden bazı konularda daha temkinli ve B planı dediğimiz farklı bir planda ilerlemen gerektiğini, daha önce denediğim planlarda, başarısız olduğun konularda dikkat etmen, B planına odaklanman gerekiyor. Eğer bu akşamdan itibaren güvenebileceğin insanlara yatırım yaparsan ve değişime adapte olursan seni güzel bir gelecek beklediğini söyleyebilirim. Başka bir yorumda, başka bir bakımda görüşmek dileğiyle derken her şey gönlünce olsun. Benden özel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarım, yorumlara bıraktığım numaradan WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Gece 23 gece yorumunda buluşana kadar, canlı yayına kadar her şey gönlünüzce olun. Bizi takipte kalınız. Canlı yayında görüşene kadar hoşça kalın, dostça kalın.